Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Ragdoll Royale'in e, ikincisini oynuyoruz ve bugün yanında kimler var?
Ben de Hilal var.
Ve
Ben de Hilal'in abisi var.
<laughs> evet, Ali Mert de var. Evet, başlayalım hadi. <laughs>
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir de benim yüzüm yok.
Evet, yüzsüz. <laughs>
Nasıl yok ya?
Yüzünü çıkarabiliyor musun ya?
Yapalım.
Neyse, başlamasını bekleyelim.
Aa.
Evet arkadaşlar, şu anda baş... Ay başlattım diyordum. Ben şu ortadan gideceğim.
Aha geçti. Hayır! Geçemedim.
Ya.
Hayır.
Hilal ileri doğru atlamak için iki kere space'e basman lazım. Yani iki kere zıplama tuşuna Hilal. Hilal.
Hangisi?
İki kere zıplama tuşuna basman lazım ileri atlamak için.
Hilal ya.
Zıplama tuşunu da bilmiyorsan ne bileyim yani.
Kim?
Sen!
Ya biliyorum.
O zaman iki kere bas onu arda arda.
Ya iki kere zıplamıyor. Evet arkadaşlar, şu anda yani eğleneceğim gibi duruyor.
Yani iki kişi qualified oldu ve qualified niye dört?
Evet. Hepimiz eğlenebiliriz.
Ben qualified oldum.
Ha.
Qualified ne?
Ben ben
Çok kolaydı. Siz görmediniz ama ben ayak parmaklarımla oynadım. Lütfen atlamış olabilirim.
ya he he. Hayır.
Zeynep Hilal hadi bak. Zeynep Hilal senin önünde biri yok diye görüyorum.
Ay arkadaşlar.
Zaten bir tek
Oyunum dondu.
Zeynep Hilal önde, Fatma Hilal de arkada. Yok hatta Fatma Hilal öne geçti.
Hayır. Ay.
<laughs>
<laughs> Hilal aynı anda geçelim. Belki ikimiz de kazandı sayar. Bekle.
Aa, biriniz elenecek.
Aa!
Bakalım kim elenecek? Kim elendi?
Ya ben eğlendim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda Ali Mert şeyde finale kaldı ve bitirici kazanacak gibi.
Arkamdaki noob.
Ay düşüyordu. Hadi çabuk bitir.
Ben bir durdurup gelsin.
Bitir bitir.
Wii!
<laughs>
Kazandım.
Evet arkadaşlar, kazandı Ali Mert. El sallıyor ya.
Gördüğünüz gibi aralarında en pro benim.
<laughs>
Dur.
Evet arkadaşlar, şu anda kapı oyunu çıktı. Bunda taktik arası en açık olandı. Doğru bilemedim.
Da.
Burada açık var bir tane, hemen geçelim.
Ben adamlar nereden gidiyorsa oradan gidiyor.
<laughs> Ben de.
Hilal zaten hep geride olduğu için.
Ben şu an birini takip ediyorum ve bayağı önde o kişi.
Ah tam şuradan.
Ay tamam. Tamam geçtim.
Ben bu arada ben bu arada ikinciyim.
Ben sonuncu olabilirim.
Ben ikinciyim şu anda.
Zeynep Hilal sen birincisin.
Şu anda ama onuncu, üçüncü oldum. Tamam, üçüncü olarak bitirdim.
Tamam ben geçtim.
Evet arkadaşlar. Aa, Hilal eğlendi saymamış.
Hilal elenmemiş.
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda boyun çıktı. Adam tutuyor, beni tutuyor.
Hilal elendi galiba. Dur.
Son bir kişi kaldı eğlenecek.
Aslında bir kişi itsen.
Evet ama ben yani eğer birini tutarsam kendim de düşerim.
Dur dur dur.
Bırakmayı bilmediğim.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Ben tutup bırakabiliyorum. Allah Allah Allah.
Hadi be. <laughs> Evet arkadaşlar şu anda parkur çıktı. Hep evet arkadaşlar demem. Başlarında.
Evet, müthiş.
Ay düşüyordum.
Evet ve bana da alıştırdın bilirsin.
Bu arada ikimiz de elendik.
Evet, bir tek ben kaldım. Şu an
Biz aynı oyundayız.
zıplama tuşuna öyle bir basıyorum ki.
Biz aynı oyun.
Sesi buraya kadar geliyor.
Biz aynı oyunda mıyız?
Çabuk koş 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 koş.
Biz aynı oyunda mıyız?
Sen oynuyor musun şu an Hilal?
Hangisi?
Fatma Hilal.
Hayır.
Evet.
Oyundan çıktığı için bitirdim bu arada. Arkadaşlar eğlendim şu anda. Ay, davet edeyim size. Hilal sen de gir.
Dur, ben daha değilim.
Bir yerde takılıyorum.
Arkadaşlar ben şu an bayağı gerideyim, eğlenebilirim.
Ben de elenebilirim şu an, onu fark ettim biliyor musun?
O zaman üçümüz de elenebilir, elen, ay konuşamadım, elenebiliriz. Yo,
Ben nerede?
Yalnız
Ali Mert yanındasın. Ay kayın.
işte dedim ya. Ya şuradakilerden iki çift zıplayacağım ya.
Bir gelmedi şurada ya. Bir bu,
Ben var ya buranın sonuna geldim, orada çift zıplamadığım için düştüm.
bu da gelmiyor buraya. Ya düşeceğim düşeceğim, hayır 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 hayır.
Aa, düştüm.
Şu dönmüyor, ne yapacağım? Koş ya. Düştüm. Burada ben de oyun da onda herkes yürü, kimse yürümüyordu az önce.
O zaman sen de yürüme.
Yo. Hı, tamam.
Lan Allah. İnsanı sinirlendiriyorsunuz.
Heh, geçtim ben, bitirdim.
Ben bitiremedim hala.
Ben bitiremedim.
Bu arada ben... Ya şunu bir dikeltin, şunu bir düzeltin.
Heh, tamam bitti. Arkadaşlar şu anda bu parkurda geçtim tekte. Yani hiç ölmeden. Ama şu an hala yuvarlanıyorum, düşeceğim ha.
Ben geçtim, qualified oldum.
Tamam ben de geçtim.
Ar-
Evet şu anda balon patlatmacı çıktı. Ve benim balonum bir tane kaldı. Hayır.
Of, o o o o o o dur dur dur.
Burada ben bunların hepsiyle savaştım.
O dur dur, eğleneceğiz eğleneceğiz. Çok kötü kargaşada gittik.
Ha bunun şey yok mu?
Nasıl balon patlatıyoruz?
Tutarak.
Tutarak mı? Tuttum adamı. Tam birinciyiz, birinciyiz. Aha adam bir tane balonu kaldı. Tut. Tut.
Bunun da bir tane canı var.
Tuttum.
Yani bir tane balonu.
Ay bir tane balonum kaldı. Kaç kaç kaç.
Biz eğlenebilir miyiz? Ha yok.
Yo yo şu an birinciyiz de kaç şu an. Sadece kaç.
Ben birinin daha balonunu patlatacağım ama oyun dondu.
Şuradan şuradan uçturt kendini.
Tamam ben biri, ben kırmızının da balonunu patlattım.
Dur şurada üç tane balonu olan bir adam var. Tamam. Bir, iki, bir balonunu patlattım onun.
Arkadaşlar bu arada Hilal çıktı oyundan.
Dur. Dur dur dur. Dur, dur. Ah, aa, adam balonu bitmiş ama hala yaşıyor.
Evet yaşanıyor ki.
Ha, e o zaman ben balonumu direkt patlattırayım. Gidip adamların balonuna sarayım.
E benim bütün balonlarım patladı.
beş beş üç üç tamam. Dur şurada kırmızılı var.
Tamam.
Kırmızılıyı sıkıştır. Jühejruk.
<laughs>
Jühejruk. Bunu yaptım özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım.
Aa,
Hadi patlasana.
patlamıyor.
Patlamıyor.
Ay. Arkadaşlar bu arada e, Ali Mert'in bağlantısı gittiği için bundan sonra tek devam edeceğim. Evet şöyle gidelim gidelim, koş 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 koş. Aha, ay buraymış. Hmm. Aa tamam. Aa geçtim geçtim geçtim. Şu an inşallah kazanabilirim ama büyük ihtimal kazanamayacağım arkadaşlar. Yani ya hayır hayır hayır. Ya kaybettim arkadaşlar. Dırırı. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.